Sevgili Akrep saniye. Sevgili Akrep Burcu kadınlarının ve Akrep Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta Akrep Burcu kadınlarının ve Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi nasıl olacak? Aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ve aileyle olan iletişiminizde bir farkındalık yaratılacaksa ki vardır muhakkak. Bunlar neler olacak? Tarot kartlarım Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri için neler söyleyecek hep birlikte görelim. Akrep Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Akrep Burcu kadınları Ocak ayının son haftası için kartlarımı kesiyorum ve kartlar bakalım neler söyleyecekler. Evet. Sevgili Akrep Burcu kadınları, hayatınızda dış etkenlerdeki seyahatlerin durduğu bir zaman aralığına geçiş yapmışsınız. Sevgili Akrep Burcu kadınları, bu hafta herhangi bir seyahat ya da şehirler arası bağlantılarınızda bir kopukluk, bir e, ulaşımda ya da haberleşmede bir kopukluk yaşayacağınızın haberini verdi kartlar ve bu sizi bayağı bir sinirlendiriyor. Bu sizi ilişkinize de yansıyacak bir durumla karşı karşıya bırakıyor. Sanki böyle irtibat kopukluğu, yeni bir girişim yapmışsınız, yeni bir işe geçiş yapmışsınız. Bu işi, bu işteki problemler, sorunlar, yaşanacak kaoslu ortamlar sizin hayatınızı pek bir etkiliyor veya etrafınızdaki insanlarla, muhatap olduğunuz insanlarla tartışma alanları e, Ocak ayının son haftasında startını veriyor. Neden startını veriyor derseniz siz e, şimdi bağlantılarınızı yapmışsınız fakat bu bağlantılarda gerekli e, alınması gereken cevapların netlik doğrultusunda verilmiş sözlerin yapılması hususunda bazı aksaklıkların yaşanması, bazı problemlerin gündeme gelmesi ve sizin belki hesaba katmadığınız ya da düşünmediğiniz, bir tarafını görmediğiniz bir takım olayların patlak vermesiyle birlikte Sayın Akrep Burcu kadınları maalesef ki başında bulunduğunuz, yönetiminde bulunduğunuz, idare ettiğiniz, koşullandırdığınız, konumlandığınız alanlarda belki de çalışmıyor olabilirsiniz. Bu ev ortamı da olabilir. Sıkıcı dakikaların, kaoslu dakikaların ve e, birbirinize söz söylerken e, yapmış olduğunuz işteki aksattığınız noktaları göremediğiniz için kendi kendinize, kendinize kızgınlığınızı başka insanlara aksederek, aksettirerek e, onlardan sanki böyle kininizi, öfkenizi ve gözden kaçırmışlıklarınızı sanki başka insanlardan alırcasına ruhsal durumunuzun biraz bozulduğunu söyler kartlar ve bu ruhsal bozukluk aynı zamanda erkek arkadaşınız, hayatınızda bulunan adam, eşiniz, partneriniz ya da ex aşkınız her kim ise sevgili Akrep Burcu kadınları, bu adamla da bir hata yapmışsınız. Bu hatayı tolere etmek için yeniden bir şeylere başlamanız gerek ama sinir küpüsünüz. İçin içinize sığmıyor. Hani ben bu hatayı nasıl yaptım, nasıl e, düşünemedim gibi. E, kendi yaptığınız hataları bir de üzerine erkek arkadaşınız ya ben sana dememiş miydim, böyle olmayacaktı, şöyle olacaktı diyerek onunla da böyle e, aranıza mesafe, soğuk rüzgarların gireceği bir zaman diliminden bahsediyor kartlar Akrep Burcu kadınları için. Akrep Burcu kadınları bu hafta maddi hususta e, çok tutumlu davrandığınız bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Yani üçü, üçün beşin hesabını yapma diyorlar ya. Hayır, bu hafta Akrep Burcu kadını kesinlikle ve kesinlikle üçün beşin hesabını yapan, titiz davranan, özellikle yeni işte başlamış ya da işinden ayrılmış bu kaoslu ortamlarda ani parlamalardan, ani çıkışlarla birlikte e, maddi kazanımlarının da idare, idaresi konusunda bazı alanlarda e, fazla fuzili harcama yapan aile erbabı başta olmak üzere çevresindeki insanlar e, bir yerlerde konaklamak, gitmek, seyahat etmek hususunda teşvik edici davranırlarsa Akrep Burcu kadınlarına bu hafta yanaşmasınlar. Çünkü inanılmaz derecede sektöründe, çalıştığı yerde e, ya da başlangıç noktalarındaki bir pürüzden dolayı, e, bir kaos ortamından dolayı sevgili Akrep Burcu kadınlarının e, stresli zamanları Ocak ayının son haftasında startını vermiş ve Ocak ayının son haftasında sizin maddiyatla ilgili olan kısımda ciddi anlamda bu hafta tutumlu ve tutarlı davranmanız gereken bir zaman periyoduymuş. Sevgili Akrep Burcu kadınları, sizin e, destek aldığınız bazı kişiler maddi hususta, manevi hususta e, sizi destekleyen, bu zamana kadar sizin yanınızda olan kişilerin yanınızda olmayışından dolayı kaynaklanan, yalnız başına hareket ettiğiniz sorumluluklarını, e, sorumluluklarınızın başına geçtiğiniz, daha önce bir sorumluluğu başkasına devreder iken, e, en ufak örneklemek gerekirse e, bir fatura, telefon faturanızın yatırılması hususunda birilerinden destek alıp işte sen halledersin dediğiniz o çok ufak bir örnek ama bu sorumluluğun da sanki Akrep Burcu üzerine yıkıldığının haberini veriyor kartlar Ocak ayının son haftasında. Belki de bunu bir iş olarak yorumlarsak bir Tekstil firmasında çalışıyorsunuz. Tekstil firmasındaki yapmanız gereken işler faks çekmek, telefona bakmak ama aynı zamanda da bir çay kahve servisini de size yüklemeleri gibi bir tartışma alanları. Yani sorumluluğun artması, sorumluluk artar, artınca çeşitli personelin, elemanın yanınızda olmayışı, yapacak insanların yanınızda olmayışı ve e, akrabalarınızın ya da dostlarınızın belli bir konularda sizin hayatınızla ilgili yaptığı eleştirilerde haklı çıkmalarından dolayı kendi kendinize iş dünyanızda çatışmaların yaşanacağı bir zaman periyoduna girmişsiniz. Sevgili Akrep Burcu kadınları, Akrep Burcu kadınlarının aşk hayatında biraz önce de bahsettiğim gibi bu mutsuz anlar, kendi kendinizi içinizde yaptığınız hatalarla yüzleşmeniz ya da e, unutulmuş bir zaman periyodundan çıkıp e, bunu tolere etmek için yaptığınız performansta bu hayatınızdaki bulunan adam da size eşlik etmek yerine sizi tek başınıza bırakmak eylemleri içerisinde olacağının haberini verdi. Yani potansiyel bir destek, potansiyel bir mutluluk bu hafta sizin hayatınızdan alınıyormuş. İrtibatlar kesiliyor ve sizin ani çıkışlarda, ani parlamalarda ya da e, olaylara vereceğiniz etkilerde ve tepkimelerde sizin e, sinir katsayınız, olaylara bakış açınız, olayların üzerinden nasıl geldiğiniz hususunda böyle sanki hayat size bir e, avluka içine alacakmış ve bu avluka içerisinde sizin ne kadar aşırıya gittiğiniz, ne kadar geri planda durduğunuz, kime nasıl cevap verdiğiniz hususunda gerek e, olayları yatıştırmak için o kadar çok olumsuzluklara rağmen olumlu tepkimeler, bu kadar olumsuzluklara rağmen bir de e, farklı insanların göstermiş olduğu eksi enerjilere göstereceğiniz e, e, ani çıkışlar, hakaretler, belki de kaba şiddet gibi alanlarda Akrep Burcu kadınının üzerine gelen bir e, entrika zinciri var. Bu entrika zincirinde de e, sizin tepkimeleriniz bu hafta ölçülecekmiş. Özellikle yanınızda bulunan işte sağ kolum dediğiniz, sol kolum dediğiniz arkadaşlarınızın, dostlarınızın da bir, bir piyasadan çekilmesi, kendi kabuklarına çekilmesi, hayatınızda var iken birden yok olmaları bu hafta hissedilir şekilde var olacakmış sevgili Akrep Burcu kadınlarında. Ve Akrep Burcu kadınları sağlığınızla ilgili olan kısma geldiğim zaman sağlığınızda da e, bir takım bozulmalar, ufak tefek e, hastalıkların baş göstermesi, yani bu kış mevsiminden de kaynaklanan bir durum olabilir. Bununla ilgili böyle bir sağlık problemiyle ilgili de bir sıkıntının gündeme gelmesiyle e, Ocak ayının son haftasında Akrep Burcu kadınları inanılmaz derecede her şey üst üste gelmiş. Belki de şehir dışına çıkamama sebebiyetiniz muhtemel olasılıkla bir sağlık probleminize bağlayabilirim. İlk e, yorumlamada yap, e, ilk yorumlama yaptığım sürece dedim ki şehirler arasındaki bağlantılarınız, e, uzak mesafedeki irtibatlarınız, iletişimleriniz bir şekilde kopuyormuş bu hafta ve e, siz e, tabii bunun e, stresini üzerinizde yaşadığınız için belki de bir işin yapılması için gidilmesi, görüşülmesi, konaklanılması gerekiyordu. Fakat bunun iptaliyle Akrep Burcu kadınlarına dokunmayın, yani sinir üzerine sinir yaşıyorsunuz ve bu hafta Sayın Akrep Burcu kadınları muhakkak ki muhakkak fuzili harcamalardan uzak durun. Yerli yersiz alışverişlerden uzak durun. Sağlık hususunda zaten hani ufak tefek bir rahatsızlık, griptir, nezledir diye hani ben yorumlayayım en ufakları. Bunlarla ilgili sağlık problemlerinin de meydana gelmesiyle siz zaten hani geri planda durmakla birlikte e, yerli yersiz alışverişler ya da dışarıdan e, yemek siparişidir, şudur budur yerine bir tane çorba yapın için ama paranızı cebinizde tutun. Çünkü inanılmaz derecede maddi bir sıkıntı var. Maddi bir sıkıntının da baş göstermesiyle birlikte girişimleriniz, şu an bulunduğunuz konumlamadaki insanların sizin üzerinize gelmesi, hayatınızdaki bulunan adamla sürtüşmeli dakikalar, akrabalarınızın, dostlarınızın ilişkiniz, hayatınız hakkındaki yorumlamalarının gerçek çıkması ve buna sinir olmanız, bir şeye direttiniz, direttiniz, üzerine gittiniz ve direttiğiniz, üzerine gittiğiniz o enerji arkadaşlarınızın, dostlarınızın enerjisine dönüştüğü için gıcık olmuş bir Akrep Burcu kadınından bahsedebilirim. Ocak ayının son haftasında. Bu yüzden maddi olarak e, ne kadar kendinizi sıkabilirseniz bu hafta sıkın sevgili Akrep Burcu kadınları. Şubat ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Akrep Burcu erkeklerine. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, Ocak ayının son haftasına geçiş yaptık. Gülsüm Hanım aşk hayatı demiş. Aşk hayatınızda maalesef ki o kadar çok sinir yüklemesi var ki aşk hayatınızda aranıza Akrep Burcu kadınları hayatınızda bulunan adamla ilgili bir kopukluk var.
Evet, yani aşk hayatı az dedim çünkü aşk hayatı az dedim. Siz, Akrep Burcu kadınları bu hafta çok sinirli. Bu hafta bütün böyle eksi enerjileri üzerine alan Akrep Burcu kadınları böyle şey e, mıknatıs gibi düşünün. Bir tane e, Akrep Burcu kadınını mıknatıs düşün, sal dışarıya. Bütün herkes sanki ona yürüyor ya da bütün böyle hani kavga edilecek kişiler, e, mutsuz enerjiler böyle Akrep Burcu kadının üzerine üzerine gelecekmiş ve e, Akrep Burcu kadının da sinir katsayısı çok inanılmaz derecede bu hafta artıştı. Bilmiyorum hangi gezegen dünyaya yanaştı, neyin etkisindeyiz. Kova burcunun retrosuna girdiğimizi biliyorum galiba. Öyle bir şeyler olması lazım. Ee, Ozan Kurtbay var. Ben onu takip ediyorum. O da spiritüel bir öğretmen. Aynı zamanda da arkadaşım. Onun videolarını takip ediyorum. O Kova retrosuna girdiğimizi söylemişti ama ben hangi ayın hangi videosunu tabii izledim, o da ayrı konu. Neyse, şimdi gelelim Akrep Burcu erkekleri için. Kartlarımı karıştırdım. Akrep Burcu erkekleri Ocak ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Akrep Burcu erkekleri. Ay size de aynı kart çıktı. Bu ne ya? Vallahi ay çok kötü. Şunu da düz olarak attı. Yani sizin de aynı kart e, geldi. O kadar karıştırdım, kestim, karıştırdım, açtım falan filan derken aşk hayatınızla ilgili Gülsüm Hanım biraz önce sordunuz. Ben de cevap vereyim. Aşk hayatınızda bir kopukluk var. Bir ayrılık süreci de, denmekten ziyade akrabaların ve ailelerin bir araya gelmesiyle birlikte oluşan bir grupla ilgili toplantılarınız olduğu için daha çok aileyle vakit geçirmeni, geçirmeniz gereken bir zaman aralığına denk geldiğiniz için ya da akrabalarınızın ya da dostlarınızın ilişkiniz hakkında bazı yorumlamalar yapmasıyla birlikte e, ilişkinize zarar verdiğiniz anların e, daha çok onların haklı çıktığı ve ilişkinize soğuk bir zaman aralığının Ocak ayının son haftasında giriş yapmış sevgili Akrep Burcu erkekleri. Bu iş yoğunluğundan da olabilir.
Sevgili Akrep Burcu erkekleri, sizin de şehirler arasında şey, ve şehir içindeki irtibatlarınız, iletişimlerinizde hasar görüyorum. Onlar bu görüştüğünüz yerler, konuştuğunuz yerler, yeni başlangıç noktalarınız ya da irtibatta olan kişilerin size ulaşamaması, bir şekilde bağlantı kopukluklarının sık yaşandığı bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Akrep Burcu kadın erkekleri. Akrep Burcu erkeklerinin e, hayata küskün tavrı ya da savaşmak mücadelesi, başarmak mücadelesi, mutlu olmak mücadelesi, e, amaçlarına ve hedeflerine ulaşmak eylemleri içerisinde kendi iç dünyasında kapanmış, küsmüş mutsuzluklarla e, tekrar kendini toparlamış ve Ocak son haftasında e, bütün dünyayla barışıp, herkesle barışmış, e, hiç kimseye eksi enerji vermeyen, gayet kendi hayatı üzerinde çalışma alanlarını e, belirlemiş ve bunun üzerine yoğunlaşmış bir Akrep Burcu erkeği var Ocak ayının son haftasında. Fakat Akrep Burcu erkekleri çalışıyor, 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 çalışıyor. Herkesle barışık, herkese çok iyi. Ama gelin görün ki muhatap olduğu insanlar bazı alanlarda e, ki irtibat kopukluklarından ya da artık böyle doğa olaylarından ya da e, iş bitirememelerinden veya e, bir eksi olan noktadan dolayı Akrep Burcu erkeklerinin bu bağlantıda olduğu kişilerle biraz zamanlarının sebebiyeti de başka rakip firmaların, başka e, insanların, başka sizinle birlikte aynı işi yapan kişilerin ve muhatap olduğu insanların daha sıklıkla bu insanlarla görüştükleri için sizinle zannedersem bir mesafe ayrılığı ya da şehirler arası bir e, uzak bir mesafeden kopukluktan dolayı zannedersem ki bu bağlantıda olduğunuz iş ortaklıklarınız daha yakın mesafede olan insanları seçebilir ya da bunlarla da görüşmelerini, bunların da tekliflerini, onların da değerlendirmelerini almak hususunda bağlantıya geçebilirmiş sevgili Akrep Burcu erkekleri. Akrep Burcu erkeklerinin hayatındaki kalp kırıklıklarından bahsettim biraz önce. Herkesle barışık olduğunu, herkesle iyi geçinme kararı aldığından bahsettim. Evet, bu zihniyetle hareket etmişsiniz ama e, bu zihniyet çok güzel bir zihniyet. Bu zihniyeti de kesinlikle bozmayın. E, sorun sizde değil, sorun karşı tarafta. Sorun insanların e, çok en ufacık ayrıntıyı bile baz alarak hareket etmesi, bir liranın iki liranın bile hesabının yapılarak böyle çok böyle çok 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 ince ayrıntılarda oldukları için e, bu sizden kaynaklanan bir sıkıntı olarak gözükmüyor sevgili e, Akrep Burcu erkekleri. Akrep Burcu erkekleri, sizin anlaştığınız, uyum sağladığınız, ruh eşiniz dediğiniz, zor zamanlarınızda da iyi zamanlarınızda da yanınızda olan ve belirli bir zaman sonra bu insanla bir şekilde kopmuşsunuz, ayrılmışsınız, görüşmüyorsunuz, araya dedikodular girmiş, yanlış anlaşılmalar girmiş ve bir şekilde birbirinizi üzmüşsünüz ve bağlantınız kesilmiş. Bu insanla bu hafta tekrar birleşiyorsunuz, bu insanla tekrar görüşüyorsunuz, tekrar barışıyorsunuz ve tekrar barıştığınız anda siz kendinizi bu ayrı olduğunuz insanlar, görüşmede olduğunuz ve kopukluk yaşadığınız insanlar kim ise bu insanların kimlerle görüştüğü, kimlerle bağlantı kurduğu hususunda bu yakın arkadaşınızla birlikte bir ajan gibi bunların sanki peşine düşüyorsunuz. Bu yakın arkadaşınız, yakın dostunuz, bağlantıda olduğunuz ya da ayrıldığınız sevgiliniz, nişanlınız, eşiniz her neyse bu kadınla hangi işe, işin peşine düştüyseniz sanki tekrar pılınızı pırtınızı toplayıp demeyeyim de e, bu dağınık olan durumları toplayıp bu kadınla da barışıp tekrar başka bir proje üzerine, belki de bu kadının şu an hayatında bulunduğu sektörle ilgili yeni araştırmalarda bulunduğunuz bir zaman dilimine geçiş yapacaksınız. Baktınız ki kendi yaptığınız iletişimlerde ya da kendi görüşmelerinizde verim alamadınız. Direkt bu kadınla barış sağlayıp bunun sektöründe, bu kadının sektöründe araştırmalar yapıp projelerinize bu kadının yerinde değerlendirme eylemleri de bulunacağınız bir zaman süreci varmış sevgili Akrep Burcu erkekleri. E, bu hafta hayatınızda bu barışık yaşantınızı eğer sürdürebilirseniz, insanları affetmek eylemlerini ruhunuza sindirebilirseniz çok güzel başlangıçlar, yeni girişimler ya da başlamış olduğunuz işle ilgili yeni yeni kapılar açılacakmış. Biraz daha hayata karşı barışık olmanız, biraz daha affedici duygularınızın ön planda olması gerekiyormuş sevgili Akrep Burcu erkekleri. Bu küskünlük yaşan, küskün yaşantı sizin hayatınızda sürekli küskün yaşantılar e, mertebesince devam eden bir periyotmuş. Bir an önce bu küskünlükten çıkmanız gerekiyor. Bir şeyleri kabullen, kabullenme safhasına geçiş yapmanız bu hafta itibariyle olabilir. Çünkü bu eski kız arkadaşınız ya da e, akrabalarınızla görüşmediğiniz kişiler kimse onlarla ilgili bir bağlaşma var, bağlantı var. Bu bağlantılar doğrultusunda sizin harekete geçişiniz e, şu anki konumlandığınız iş sektörü değil, bu, bu barıştığınız insanların alanında yoğunlaşma enerjisi. Hani kendi işiniz sallantıya alınmış, bu insanlarla da barışıyorsunuz, bir problem var. Sizinkisi nasıl olsa bekleme sürecinde onların işleriyle ilgili yeni projeler, yeni durumlar var. Onlara koşuşturacağınız bir haftadan bahsediyor kartlar Akrep Burcu erkekleri için. Çok iyi de olur. Sizin için hayat hayat e, mutluluğu için, hayat e, standartınız için, frekanslarınızın başka yerde duyulması, görülmesi için e, iyi de olur. Ama biraz daha böyle affedici olmanız gerekliymiş. Sevgili Akrep Burcu erkekleri. Ablacığım Aslan Burcu'nun aşk ilişkisinde söyleyin lütfen. Ee, kimsin sen bakayım? Kadın Aslan. Aysel Hanım, kadınların Aslan Burcu'nu dün yaptım. Aslan Burcu'nu geçtik. Şu an Akrep Burcu'ndayım. Eğer ki videolarımı takip ediyorsanız Ocak ayı son haftası Aslan, Aslan Burcu Ocak ayının son haftası kadın ve erkek e, video şu an yayında. E, geçerseniz orada bulabilirsiniz Aslan Burcu'nun yorumlamasını, tarot yorumlamasını yaptım. E, umarım güzel mesajlar çıkmıştır. Ben şu an o kadar çok yoğunum ki o yüzden bilemiyorum ne çıktığını. Oradan e, videoyu tıklayıp izleyebilirsiniz. Takibiniz ve yorumlarınız için teşekkür ederim. Akrep Burcu erkekleri durum bunlardan ibaret. Sizin Gülay Hanım Aslan diye yazmanız lazım. Ben şu an Akrep Burcu'ndayım ama Aslan Burcu'nda değilim ki. Böyle. Sevgili Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri, bu hafta eksi enerjiler. Ee, bir taraftan Akrep Burcu kadını çok sinirli, bir taraftan Akrep Burcu erkekleri herkesle barışık. Akrep Burcu kadınlarının bütün böyle hani kat, sinir katsayıları ölçülürken Akrep Burcu erkekleri barışmış mutluluklarla birlikte küs olan insanların da yardımına koşuşturan bir çizelgeyle karşıma çıktı. Hayırlısı olsun. O Şubat ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Biraz sonra Yay burcuyla karşınızda olacağım. İyi haftalar diliyorum.